Bildiğimiz kadarıyla tekvandoyla uğraşıyorsunuz. Önceki hayatınız öyle çok fazla uğraşmışsınız.
Tabii, tabii, tabii.
Bu nasıl başladı hocam?
Şimdi tabii Kur'an kursuna falan gidiyorken bizim de bir sosyal hayatımız var. Babam sporcu, kardeşim sporcu. Sporu seven bir aileyiz. Babam her hafta iki defa halı saha maçı yapar. Ben onu izlemeye giderim. Hafta sonları Fenerbahçe'nin maçı olur. Evde babamla Fenerbahçe'nin maçını seyrederiz. Bizim Arnavutlar biraz disiplinlidir. Çocuklarının kendisine sarılmasına, öptürüm, öpmelerine falan pek izin vermezler. Ama Fenerbahçe'nin her golünden sonra atlarım babamın üstüne. <laughs> Doya doya babamı öperdim. Hiç unutmam. O da hiçbir şey demezdi çünkü çok severdi Fenerbahçe'yi. Yani böyle bir ortam. Maç izlemenin yanında, babamı izlemenin yanında bir de bir bağımlılığım var. Dövüş filmleri seyretme. Benim çocukluğum zamanında on yaşlarında, on bir on iki yaşlarında Bruce Lee ve Van Damme diye iki artist, iki dövüş ustası. Bunların filmleri devamlı oynuyor ve ben bunları seyrediyorum. Hareketleri bokstan bana çok daha çekici, bir güreşten çok daha çekici ve estetik geliyor. Ya bunlar yapabiliyorsa ben de yapabiliyorum diye çocukluğumdan itibaren aklımdan geçiriyorum. Zaman zaman onlardan gördüğüm, filmlerden gördüğüm hareketleri yapmaya çalışıyorum ve oluyor. yüz tekmeden sonra, iki yüz tekmeden sonra tekmelerim oturmaya başlıyor. Dedim ki ben bu işi yaparım. İmam Hatip'e gittim ve daha ilk haftasında bir yazı asıldı İmam Hatip'in girişine. Bu İmam Hatip'te, Zeytinburnu İmam Hatip'te tekvando kursları başlayacaktır falanca hocanın eğitim altında. Benim için büyük bir nimet. Ve İmam Hatip'te tekvando eğitimine başladım. Orada üç dört sene devam etti. Sonra fa- farklı spor salonlarına gittim bir iki sene daha. beş altı yıl tekvando yaptım. Ve çıraklıktan ustalığa gittim. E, siyah kuşak birinci dan aldım. Birkaç sporcunun yetişmesine de vesile oldum. Tekvando eğitimi fiziksel ve ruhsal olarak bende büyük bir gelişim ortaya koydu elhamdülillah. İnsan dövmemeyi öğrendim. Bak.
<laughs> Normalde dövme öğrenilir.
Normalde insanlar şımarırlar. O aldıkları eğitimi kötü yolda kullanırlar. İnsanları gasp edeyim, üstünlüğümü onlara göstereyim, zorbalık yapayım, benim dediğim olsun, onları liderleri olayım diye kullanırlar. Fakat ben de İslami bir altyapı olduğu için, kul hakkını çok iyi bildiğim ve bu konuda titiz olduğum için bunu kötü kullanmadım. Ve Allah'a hamdolsun dışarıda bir tane kavgam yoktur. Bir iki defa zorda kaldım, sıkıntıya düştüm ve dövüşmek zorunda kaldım. E, dinime hakaret ettikleri için dövüşmek zorunda kaldım. Ve e, ayağımın ya da elimin ayarı olmadığı için sıkıntılı, ciddi sıkıntılı şeyler oldu.